7500 liralık emekli maaşına mahkum kalan emekliler için Çalışma Bakanı'nın çalışıyoruz açıklamaları sıklaştı. Ekim'de meclis açılışına emekliler dikkat kesildi. Enflasyon cephesinden gelen yeni tahminlerse zam yapılmazsa emeklilerin yaşam şartlarının daha da ağırlaşacağının işareti oldu.
Emeklilerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarını aldık ve çalışmaya başladık.
İşte Ekim'de, Kasım'da emekliye tekrar ek zam gelecek, işte aralığa kalmayacak, ocağa kalmayacak falan filan. Biz bunlara inanmıyoruz. Bunların hepsi yalan, asparagas haberler. Yani Ocak'ta emekli maaşlarına bilmem ne kadar zam gelse ne olacak? Bizim alım gücümüz yok.
Hükümetten çalışıyoruz açıklaması var, takvim yok. Emekli Ekim ayı ile yılbaşı arasında gelgitlerden yorgun.
Benim umudum yok, bilmiyorum yani. Umut olan varsa söylesin.
Temmuz'da aldıkları %25 zamla maaşı tek kuruş artmayan, kök maaşı 7500 lira altında olan milyonlarca emekli gibi aylığı bir nebze de olsa artan emekliler de kızgın, kırgın, hayal kırıklığı içinde çarşıda pazarda. Yaşadıkları bir yana enflasyonun rakamları da umutsuzluğu artırıyor.
Enflasyon patikamızda önemli bir güncelleme gerçekleştirdik. 2023 yıl sonu enflasyon tahminimizi %58'e yükselttik.
En düşük emekli bugün 7500 lira alıyor. Emeklinin Aralık ayındaki maaşı yine 7500 olacak ama reel maaşı 5681 liraya düşecek. Yani emekli önümüzdeki 6 ay boyunca 1819 lirasını enflasyona kaptırmış olacak.
Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini Temmuz ayında zamlar açıklandıktan sonra güncelledi. Rekor bir artışla ikinci yarı içinse enflasyon tahminini %32 olarak açıkladı. Bu da emekli maaşının %25 erimesi anlamına geliyordu ki bu tablonun iyi senaryo olduğu ortaya çıktı. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu tüfe artış beklentisi %59,46 oldu. Önceki tahmin %43,82 idi.
Artık yeter. Kira ortamları bugün 8-10 bin TL olmuş. Hangi emekli kirada oturabilir? Hangi toruna harçlık verebilir? En azından bu bayram ikramiyeleri bir defa 4 maaşlarında yılda 4 kez ödenmelidir.
Para yok ki, nereden ödeyecek bize? Ben korkuyorum, maaş da alamayacağız.
Yine katılımcılar anketine göre geçen ayın anketinde %3,10 olan Ağustos ayı tüfe artışı beklentisi bu dönemde %5,54'e çıktı.
Yani kimse kimseyi kandırmasın artık. 7500 lira maaş alan emekliler. Bunun mutfak giderleri, faturalar, vergiler, şunlar bunlar nasıl ve içinden çıkılacak?
Bir hafta önce bakan 1 Ekim'de açılacak meclisi işaret ederek emekliler için ara zammın yapılacağı umudunu doğurmuştu ki sonra o artışın 6 ay sonra yapılacağını AK Partili Hamza Dağ açıkladı. Şimdi yine bakan Cumhurbaşkanı'ndan talimat aldık çalışıyoruz dedi. Emekli neye inanacağını şaşırdı.
İcraat nerede? Ben icraat beklerim. İcraat var mı?
İstekleri Ocak ayı beklenmeden acilen seyyanen bir zamla maaşlarının iyileştirilmesi ve üstüne enflasyon karşısında ezilmeyecekleri bir zam oranının yapılması.